Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir taktik videomuzla, iddaada taktik videolarımızla devam ediyoruz. Ve bugün konumuz futbol değil. Bugün konumuz basketbol arkadaşlar. Evet, basketbol severleri de unutmadık ve onlar için de elimizden geldiği kadarıyla araştırma yapıp bir taktikle karşınıza çıkacağız. Bu taktik bazı kişiler için tanıdık gelebilir. Biz ama bu taktikleri elimizden geldiği kadarıyla tavsiye üzerine siz de bir değerlendirebilir misiniz dediler. Biz de değerlendirdik. Bakalım dedik acaba nasıl bir olay. Ve birkaç tane de alternatifi şöyle bir baktık ve gerçekten de basketbol severlere şunu söyleyelim. Bu taktik gerçekten çok iyi. Alt ve üst bulma taktiği özellikle basketbolda çok önemli. Malum çoğumuz da zaten ya alt oynarız ya üst. Oranlar da hep genelde 1.70, 1.80'lerdedir. Belki online oynayanlar daha fazla olabilir. Onu bilemeyeceğiz. Ama iddaanın vermiş olduğu oranlara göre gerçekten 1.70 ya da 1.80 oranlar çok iyi. Peki bu taktik nasıl? Ne işe yarıyor? Nasıl yapılır? Bunun detayını, anlatımını sizlerle paylaşacağız. Hemen geçelim konumuza. Öncelikle bu taktiği uygularken hangi maçları seçiyoruz sorusunu bir cevaplamamız lazım. Maç sonu, şimdi malum baremler oluyor. Handikap baremleri. 2.5, 3.5, 5.5, artık hangi takıma barem vermişlerse, hangi takım favorin ya da ne bileyim mutlaka bir barem vardır. Burada maç sonucu handikap baremi 7.5 ile 11.5 arasında olması lazım arkadaşlar. Bunları seçiyoruz. Yani 6.5 değil ya da 11.5'un üstünde de değil. Tamamen 7.5 ile 11.5 arası olması lazım. Bu baremi bulduğumuz zaman, bir maçta bu baremi bulduğumuz zaman taktiğe geçebiliyoruz. Nasıl uygulayacağız? Hemen ikinci sayfamızdan şöyle bir tarif edelim. Öncelikle uygulamada maçın oynandığı ligde her periyot kaç dakika ise handikap o dakika ile çarpılacak. Örnek verelim. Mesela Türkiye'de ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinde ya da Avrupa maçlarında basketboldaki liglerdeki bir periyot 10 dakikadır arkadaşlar. Ondan dolayı 10 ile çarpacağız onu. Yani handikapı 10 ile çarpacağız. Birazdan detayını göstereceğim size. NBA'de ise 12 dakika olduğu için bir periyot biliyorsunuz 12 ile çarpılacak. Bu kadar basit. Yani handikap ve periyot, yani dakikası 10 ya da 12 ile çarpılacak. Şimdi geçelim detayına.
Örnek. Galatasaray Büyükçekmece maçı oynandı. 93-85 bitti. Gerçekte de öyle skoru. Maç sonucu handikap 7.5 verilmiş. Büyük bir ihtimal Büyükçekmece'ye o avanta verilmiş. Barem olarak da 165.5'tan açıldı maç. Geçmişteki maçlara bakabilirsiniz. Barem budur. Hemen ilk adım ne dedik? Handikap 7.5 arkadaşlar. Bir periyot 10 dakika sürdüğüne göre 10'la çarpıyoruz. Bakın 10'la çarptığımız maç sonucu 75. Yani ilk adım 75 çıktı. Sonra o 75'i yani 10 çarpı 7.5 75'i yine 7.5'la düşürüyoruz. Eksi 7.5 yapıyoruz ve 67.5 çıktı. Bakın 7.5'u bir kere 10'la çarpıyoruz. 75. Sonra çıkan sayıyı 75'i baremden kesiyoruz. Ve 67.5 kalıyor. Sonra da son adım ise 75 artı 67.5 çıkan sonuçları toplamını buradan hesaplıyoruz. 142.5 arkadaşlar. Ha, bu bize ne getiriyor şimdi? Ne anlamı getiriyor? Barem 165.5 dedik. Gördüğünüz gibi. 165.5'un üstü üst, altı alttır. 142.5'da bizim toplam hesabımız çıktı. Yani arkadaşlar burada 165.5 baremi 142.5'tan büyük olduğundan maç sonucu üstü olacak. Durum bu. Yani çıkan sonuç baremin altındaysa üst oluyor. Baremin üstünde ise o barem alt oluyor. Yani karşılaşma üst sonuçlanacak. Tekrardan anlatayım şöyle. Bakın 165.5 açmış iddaa. Bizim sonuç 142.5. Bu oran bizim sonucumuzdan yüksek olduğu için üst olacak denildi. Bu demek oluyor ki burada da gördüğünüz gibi rahat rahat üst olmuş. Toplam 178 çıkmış. Yani üst. Bu şekilde tutmuş. İkinci bir örneğe geçelim. Avrupa'da Fenerbahçe Zalgiris. 8.5 handikap açmışlar arkadaşlar. Baremimiz 151.5. Yani 152 oldu mu üst oluyor. Şimdi 8.5'u 10'la çarptık. 85. 85'i de 8.5'tan düştük. 76.5. Buradan hemen hatta şurayı bir düzeltelim arkadaşlar. 85. Bakın. 85 artı 76.5 Hemen şöyle yapalım. 6.76,5. 161,5 arkadaşlar. Toplayabilirsiniz hesap makinesiyle. 161,5. Yani 151,5'un baremi 161'den küçük olduğu için alt tercihi yapılacak. Ve karşılaşmada gördüğünüz gibi 139 sayı çıkmış. Yani alt bitmiş. Mükemmel, müthiş bir taktik arkadaşlar. Yani maçı bakacaksınız. Handikap baremlerine bakacaksınız. Dediğimiz gibi biraz da tekrar hatırlatırız. Üst oranını ya da alt oranını, yani sonuçta baremi bakacaksınız. Barem sonucunda hesapladığınız zaman kısa bir matematikte maçın alt mı üst mü biteceğini siz zaten çözeceksiniz arkadaşlar. Ve bunun gibi birçok maçı gerçekten oynanan karşılaşmalara baktık. Hatta kendimiz de denedik. Başarı yüzdesi gerçekten çok yüksek. Tavsiye ederiz. Değerlendirin, siz de değerlendirin ve mutlaka yorumlarınızı da atın da birlikte paylaşalım. Bakalım neler oldu. Bizler de zaten deniyoruz. Bakıyoruz gerçekten 10 maçta en azından 7-8'lik, 9'luk başarı var. Yani sistem oynasanız müthiş bir katkı sağlayacak. Hemen bir başka örnek. ABD'ye geçelim. NBA. Bakın Philadelphia Washington maçı oynandı. 138-115 bitti. Barem 8.5. Ne dedik NBA'de? NBA'de barem yani bir periyot 12 dakika arkadaşlar. O zaman handikap 8.5'u 12 ile çarpıp 102 çıkıyor. 102'yi de 8.5'tan düşürüp 93.5, toplamda 195.5 etti. Ne oldu? Barem çıkan sonuçtan büyük olduğu için maç üst bitiyor. Yani maçta rahat rahat gördüğünüz gibi 247 sayı arkadaşlar. Rahat üst olmuş. Ama biz buradan bu hesaptan zaten olayı çözmüş olduk yani. Arkadaşlar çok önemli. Bunu bir daha hatırlatalım. Maçları seçeceğimiz zaman mutlaka handikap oranları 7.5 ile 11.5 arası olmak zorunda. Bakın bu handikap aralığındaki karşılaşmaları alıp hesaplayabilirsiniz. Sonra da maçın alt üst olduğunu siz zaten rahat rahat bir şekilde değerlendirebilir. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. Değerlendirin deriz. Biz değerlendirdik, baktık. Örneklerle hatta gösterdik. 2-3 tane basket maçı aldık. Baktık, hesapladık. Gerçekten çok çıktı yani, çıkıyor da çok başarılı. Oynanacak basketbol karşılaşmalarında deneyebilirsiniz. Özellikle de tavsiyemiz Türkiye Basketbol Ligi'nden, Avrupa Liglerinden ve NBA'den şu üçü. Bu üçündeki maçlarda alıp tercih edin. Gerçekten çok faydalı, etkili bir sonuç elde ediyoruz. Ona göre bir değerlendirirsiniz arkadaşlar. Evet.
Bugünlük videomuz bu kadar. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Tekrardan yeni videolarımızda görüşmek üzere. Aşağıdaki linklerden mutlaka yararlanın. Aşağıda birçok link verdik. İddaa taktikleri ile ilgili. Bu bizim ilk basketbol taktiğimiz oldu. Tabii birkaç tane daha olacak. İlerleyen günlerde sizin tabii ki desteğinizi ve yorumlarınızı, abone olmanızı özellikle ve bildirimlerinizi açmanızı da önemli rica ediyoruz. Tekrar yeni bir videomuzda görüşmek üzere.